Değerli dava arkadaşlarım, Sayın Erdoğan'ın yirmi üç Nisan'da seksen üç milyon vatandaşımızın gözünün içine baka baka yaptığı vatan tarifi için önce yanlış mı duydum acaba dedim. Kendisi çıktı ve dedi ki toprak kan dökülmemişse zaten vatan olmaz. Ben bunları hep şuna benzetiyorum. Onun sözleriyle söylüyorum size. Arsa var, arazi var. Araziyi arsaya dönüştürmek için belli bir bedel ödemek gerekiyor. Aksi takdirde arazinin hiçbir anlamı yok. Aynen böyle dedi. Türk devletini idare eden birine vatan ne demektir anlatmak zorunda kaldığım için utanç duyuyorum. Ama heyhat, ama heyhat, baş müteahhit Sayın Erdoğan, vatanı da maalesef kupon arazi zannediyor. Vatan dendiğinde milletçe her birimizin yüreği titrerken, Mehmetçik uğruna can verirken kendisi vatanı rant peşinde koşup arazileri parsellemek olarak görüyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Dizelerindeki kutsiyete bakın. Bir de bu dizelerden hareketle vatanı tarif ederken aklına arsanın ücretinden başka bir şey gelemeyen vicdansızlığa bakın, utanmazlığa bakın, ahlaksızlığa bakın. Ne diyelim? Allah ıslah etsin. Buradan Sayın Erdoğan ve şürekasına sesleniyorum. Vatan sizin kupon araziniz değil, şehitlerimizin bize emanetidir. Vatan yabancılara parsel parsel satabileceğiniz arsa değil, uğruna can verilmiş, kan verilmiş ebedi yurdumuzdur. Vatan Malazgirt'le kapı açan Sultan Alparslan'dır. Vatan bin dört yüz elli üçte çağı kapatan Sultan Mehmet Han'dır. Vatan Çanakkale'de ölüme koşan Mehmet'tir. Vatan bin dokuz yüz yirmi üçte muhr-, mührü vurulan Cumhuriyet'tir. Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Değerli milletvekilleri, iktidarın sergilediği bu cahillik, bu şuursuzluk yüzünden Türkiye sürekli kaybediyor. Ekonomiden dış politikaya, toplumsal politikalardan istihdama her alanda kaybediyoruz. Nitekim Joe Biden'ın yirmi dört Nisan'da yaptığı açıklamanın sonrasında da öyle oldu. A B D Başkanı Biden'ın sözde soykırım açıklaması milletimizi derinden yaraladı. Vatandaşlarımızın gözü kulağı doğal olarak Sayın Erdoğan'a çevrildi. Çünkü Sayın Erdoğan'ın ne diyeceği, hangi kararları açıklayacağı önemliydi. Türk devleti bu haksızlık karşısında ne yapacak, nasıl bir tavır alacak, milletçe onu bekliyorduk. Ama bir baktık ki kafası bozulana posta koymakla övünen dünya lideri gitmiş, yerine pek bir terbiyeli, pek bir şeker, pek bir minnoş mister Erdogan gelmiş. Rüzgar esse atarlanan Sayın Erdoğan çıkıp da şöyle hakkıyla bir ey Biden sen kimsin be, sen kimsin be çekmek yerine Sayın Biden demekle yetinmek zorunda kalmış. Hatta milletimiz için ar meselesi olan bu meselenin aslında Sayın Erdoğan için Haziran'da yapılacak görüşmenin maddelerinden sadece biri olduğunu da bu vesileyle öğrenmiş olduk. Oysa Türk milleti tarihine atılan bu çamura, çamura karşı devletin başından dirayetli bir duruş bekliyordu. Rıza Zarrab için seferber olanların en azından bir nota vermesini bekliyordu. Müzik notasına bile razıydık. Kürecik ve İncirlik üsleriyle ilgili bir hamle bekliyordu. Güvenlik ve işbirliği protokollerini masaya yatırmasını bekliyordu. Sayın Erdoğan ise Biden'a kibarca sitem edip vere vere Ermenistan'a yaptırım sinyali verdi. Sayın Erdoğan yemezler. Ermenistan bu yalanı yüz yıldır söylüyor. Üstelik Erivan'la zaten bir ilişkin yok. Ayrıca o sözü de Paşinyan değil, ailecek evinde görüştüğün kadim dostun Joe Biden söyledi. Konuyu sektirip işin içinden sıyrılmanın, kaçıp saklanmanın manası yok. Sen beş bin yıllık Türk devletini temsil ediyorsun. Ne kadar farkındasın bilmiyorum ama beş bin yıllık Türk devletini temsil ediyorsun. Korkma, cesaretini topla ve çık, milletimizin beklentisine göre iki çift laf et,